Merhabalar, bugünkü konumuz Python'da sözlükler. İşte burada. Po, o. Sözlük Python'da önemli bir veri türünü temsil ediyor arkadaşlar. Sözlüğün içerisinde iki önemli alan var. Bunlardan birincisi sözlüğün anahtar değeri, ikincisi anahtarın içerisindeki değer. Yani anahtar ve değer çifti. Bugünkü konumuz dictionary veri türü. Dictionary doğru mu söyledim?
Dictionary.
Dictionary. Gelin bunun yapısını inceleyelim. Artık Visual Studio Code üzerinde Python'ı kullanmaya başladığımız için Visual Studio Code'umuzu açarak Python klasörümüzün içerisine giriyoruz. Bunu daha önce yapmadıysanız yukarıdaki video bağlantısından veya açıklamalardaki videodan izleyerek öğrenebilirsiniz ve kurulumunu yapabilirsiniz. Bu kurulumu yaptıktan sonra Visual Studio Code'u açıp Python dosyası oluşturmak için daha önce açmış olduğum Python ders klasörümün içerisinde buraya giriyorum ve new file diyerek bir dosya oluşturuyorum. Dosyamın adına sözlük dedim ve uzantısına P Y olarak belirttim. Evet, sözlük P Y isimli Python dosyamın içerisindeyim şu anda ve bir sözlük oluşturmam gerekecek. Sözlük türünde bir veri türü oluşturmam gerekecek. Sözlük türündeki veri türleri, yani dictionary türündeki veri türleri aslında birer liste türüdür. Yani içerisinde değişik veri türleri saklayan bir listedir. Ama diğer işte tuple'dı, yani demetlerde, liste türü elemanlarda veya küme türündeki elemanlarda bunlardan farklı bir yapısı var ve bunu inceleyeceğiz. Bu yapı aslında veri iletiminde birçok alanda kullanılıyor. Örneğin JSON veri türleri de benzer yapıdadır ve bunlar oldukça çok kullanılan bir veri türüdür. Bu yüzden bu konumuz gerçekten önemli bir konu. Bu konuya dikkat etmeniz, iyice öğrenmeniz gerekiyor. Hadi bakalım konuya geçelim. Python'da bir değişken tanımlamak için ne yapıyorduk? Önce herhangi bir şey yazıyorduk. Yani değişkenin adını yazıyorduk. Ben buna S Z L K diyorum. Yani sözlüğün kısaltması bir değişken ismi olarak kullandım. Ve eşittir diyerek içine atacağım bilgileri belirtmek için atama işaretini kullandım ve sözlüğümün başlangıç bitiş işaretlerini kullandım. Bu şekilde bir sözlük tanımlıyorum zaten. Yani bunu tanımladıktan sonra sözlüğün içerisine eleman sonradan ekleyebilirim. Boş bir sözlük tanımlamış olurum ama ben tanımlar tanımlamaz içerisine değer girmek istiyorum. Onun için süslü parantezlerimin arasına girip enter'a basarak değer çiftlerimi oluşturmaya başlıyorum. Bir arabaya ait bir özellik olarak düşüneceksek bu sözlüğü, sözlüğün içerisindeki bilgiler de arabaya ait bilgiler olacaktır. Onun için sözlüğün her bir bilgisini Anahtar ve değer çifti olarak belirtmem gerekiyor. Önce anahtar değeri giriyorum. Anahtar değeri girerken çift tırnak içerisinde girebiliriz. Metinsel bir ifade anahtar olarak belirtecekse veya tırnak içerisinde belirtmeyip de numarik olarak da belirtebiliriz. Bir sayı olarak anahtar değeri kullanılacaksa. Ben şu anda metin kullanıyorum. O yüzden tırnak içerisinde kullandım. Marka diyorum. Aracın markası ve iki nokta üst üste değer kısmına geçiş yapıyorum. Burada da yine tırnak ifadelerinin içerisinde örneğin Toyota diyorum. Burada aracımın markasını belirttikten sonra bu değer çiftimi kullandıktan sonra bir e, kayıt girmiş oldum. Nereye? Sözlük veri türünün içerisine bir kayıt girdim. Şimdi bu bir kaydı çoğaltacağım. Virgülle ekleyeceğim. Yine bir anahtar ve bir değer çifti gireceğim. Buna bu sefer model diyeceğim. Model, modeli Corolla olsun. Ve bir anahtar değeri daha giriyorum. Yıl diyelim. Buna biz şöyle yıl diyelim. Tırnak içerisinde burada istediğiniz gibi anahtar belirtebilirsiniz. Burada Türkçe karakter kullanıp kullanmamanız önemli değil. Çünkü zaten tırnak içerisinde olduğu için buna çok fazla dikkat etmeseniz de olur. Yıl şeklinde bir anahtar değer ve yılın değeri de bu sefer e, rakam olsun iki bin on üç diyelim. Yılın anahtar değeri metinsel bir ifade ama yılın kendi içerisindeki değer burada sayı, numerik bir ifade, integer bir değer. Diğerleri ise yine string, string şeklinde tutulan veri çiftleri. Peki bu sözlük isimli değişkenimi ekrana bastırmak istiyorum. Print komutuyla şu şekilde kullanarak bu bilgilerimi ekrana bastırabilirim. Bakalım doğru bir şekilde giriş yapmış mıyım? F beşe basıyorum ve görüldüğü gibi dictionary veri türündeki değerlerim ekrana basılıyor. Markanın karşılığında Toyota, modelin karşılığında Corolla, yılın karşılığında ise iki bin on üç verileri saklı. Şimdi bunu gelin açalım. Dictionary türünde bir veri türü belirlerken önce değişkenimizin adını yazıyoruz. Değişkenimiz A olabilir, herhangi bir harf olabilir. Örneğin ben A şeklinde bir değişken adı kullanmak istiyorum ve bunu atama işaretiyle belirtiyorum. Daha sonra süslü parantezimizi açıp kapatabiliyoruz ve bu boş bir sözlük tanımladığı anlamına geliyor. Ama ben içerisine değer girmek istemiştim. Buraya da içine girdiğim değerleri key kısmını bu renkte kullanacağım. Tırnak içerisinde e, isim diyebilirdim. İsim anahtar değişkenine Murat olarak sakla diyebilirdim. Bunu da yine tek bir kayıt olarak bu şekilde saklardım. Bu benim sözlük yapımın, benim sözlüğümün temel yapısı. Burası neydi?
Key yani anahtar. Burası neydi? Value yani değer. İşte sözlük yapısının temeli bu şekilde. Daha sonra işleyeceğiz. Burada key'lerin ve value'lerin farklı farklı özellikleri mevcut. Örneğin key sadece tekil olabilir. Aynı key'den tekrar olamaz. Örneğin ben buraya isim Murat şeklinde bir anahtar ve value değer çifti oluşturduktan sonra buraya virgül ekleyip altına yine isim diye yazmaya devam edemem. Eklediğim ikinci ismi kabul edip birincisini silecektir. Üzerine çizecektir. Aynı değerde iki tane anahtar olamaz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ama aynı değerde iki tane value olur. Bunu da bilgi olarak kenara ekleyelim. Şimdi konumuza dönecek olursak. Sözlüklerin önemli özelliklerinden birisi Python üç nokta yediden sonra sözlüklerin sıralı olarak kaydediliyor olması. Yani ilk eklediğim bilgi birinci kayıt olarak kaydediliyor ve diğerleri arkasında sıralı olarak devam ediyor. Ama üç nokta yediden önceki versiyonlarda bu sıralama söz konusu değil, kafasına göre ekliyordu. Sözlük veri türüne sonradan eleman ekleyebilirim. Örneğin şu şekilde, e, eleman ekliyorum. Diyorum ki işte S Z L K'nin içerisine bir anahtar alanı daha oluşturmak istiyorum. Buna da ne diyelim? Ee, renk diyelim. Renk kısmında geldim. Buradan mavi olarak şöyle değerini girdim. Bir alt satıra inip yine ekrana sözlüğü yazdırmasını istedim. Birinci sözlükte renk mavi kısmı gözükmeyecektir. İkinci sözlükte yazdırdığım yerde değişikliği görüntüleyeceksiniz. F beşe basarak görüntülüyorum. Evet, burada görüldüğü gibi ilk sözlük veri türünde renk bilgisi yok. Burada rengi ekledikten sonra renk bilgisinin de sözlüğe eklenmiş olduğunu görebiliyorum. Bunu yine üzerine gelip herhangi bir özelliği değiştirebiliyorsunuz. Herhangi bir anahtarın değerini değiştirebiliyorsunuz. Yani rengi ben buradan mavi yaptım. Daha sonra yine renk değerinin içerisine sarı yazdığım zaman bu sefer mavini silip üzerine sarı yazdığını göreceğiz. Şunu da yine ekrana bastırdım. F beş ile çalıştırdım. Görüldüğü gibi ikinci sırada sarı olarak en son kaydı sarı olarak aldığını görüyoruz. Ve bu bilgilerden sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Buraya kadar edindiğimiz bilgiler neler? Sıralı bir veri türümüz var. İçeriği değiştirilebiliyor ve anahtar kısmında çift kayıt olmuyor. Yani aynı türden aynı isimde başka bir anahtar olmuyor. Yani anahtar kısmı tekildir. Mutlaka tekil olmak zorundadır. Bu da bize verinin kimliği olarak bir ipucu veriyor aslında. Burayı da ileride kullanacağız. Bir sonraki aşamayı yine yeni bir dosya oluşturarak buraya sözlük sıfır bir şeklinde kaydediyorum ve uzantımı P Y olarak veriyorum. Şimdi az önce bir sözlüğü oluşturmayı gördük. Peki bu sözlüğü oluşturmanın bir başka yöntemi daha var. Constructor, e, yöntemiyle oluşturmaya imkanımız var. Bunu şu şekilde anlatabilirim. E, S Z L K ismindeki değişkenimi yine oluşturuyorum. Fakat bu sefer dict, yani dictionary'nin kısaltılmışı, sözlük veri türünün asıl, e, kısaltması dict'tir. Bunu direkt yazarak şu parantezleri kullanarak Buraya yine e, anahtar ve değer çiftini ekleyebiliyorum. Örneğin name kısmına işte Murat virgül, ondan sonra e, yaş kısmına şöyle yaş kısmına seksen virgül, ülke kısmında Türkiye şeklinde bilgi girip sözlüğümü oluşturabiliyorum. Bu da bir sözlük oluşturma kurucu şeklinde sözlük oluşturma yöntemidir. Bunu da ekrana bastığım zaman yine sözlük bilgilerimin bu şekilde olduğunu göreceğim. Yine buraya şuralara Türkçe karakter girebiliyorsunuz. Bunlar bir sorun oluşturmuyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben buraya alışkanlık olduğu için Türkçe karakter kullanmıyorum. Bunu siz de alışkanlık haline getirirseniz ileride yaşayacağınız herhangi bir sorunun kaynağı olup saatlerce bu sorunu arayabilirsiniz. Kullanıcıya göstermediğiniz yerlerde Türkçe karakterler özellikle veri adlarında, alan adlarında kullanmamaya özen gösterelim. Şimdi ilk örneğimiz üzerinden devam ediyoruz. Buradaki araba markasının şu kısmını silerek oluşturduğumuz araba modelinin üzerinden devam edelim. Buradaki S Z L K isimli değişkenimizi değerini, yani içerisindeki value'yu herhangi bir yere aktarmak için şunu kullanabiliyoruz. Yani name value'sunu içeriye atacağız markanın. O zaman bu şekilde şöyle kullanabiliyoruz. X'in içerisine marka anahtarının altındaki değeri atıyor. Yani Toyota yazısını atacak. Bunu da görmek için yine print deyip X yazarsak şöyle F beşte çalıştırdığımızda görüldüğü gibi Toyota kısmını yazdırmış oluyor. Yani bunu anahtarı verdiğimizde değerini alıyoruz. Bu şekilde değişkenin içine atarak kullanabiliyoruz. Bu bize değerine erişmek için. Bir diğer yöntem yine örneğin Y isminde bir değişken kullanalım. Yine S Z L K ismindeki dictionary türündeki değişkenimizi yine value'sunu alalım. Yine markasının value'sunu alalım ama bu sefer farklı bir yöntem kullanalım. Bu kullandığımız yöntem get yöntemi. Bu yöntem markanın içerisindeki değeri almamız için kullandığımız diğer bir yöntemdir. Örneğin bunun içerisine şu şekilde marka yazarsak yine marka değerinin içerisindeki Toyota yazısını almış olacağız. Bu sefer ekrana Y'yi bastırırsam ikinci satırdaki kodumuzun çalıştığını göreceğiz. Ee, bu marka anahtarının değerini bu şekilde veya bu şekilde edinebiliyoruz. Aynı sonuçları veriyor. Peki sözlük değişkeninin S Z L K isimli değişkenin içerisindeki anahtarları ekrana bastırmak istersem ne kullanacağım? O zaman da şunu yapıyorum. Hemen şurayı silerek tekrar başlayalım. S Z L K nokta keys diyorum. S Z L K'nin anahtarları. Bunu ne yapalım? Ekrana basalım. Burada ekrana bastırmayı tercih ettim. Burada görüldüğü gibi sadece anahtar kısımlarını, keys kısımlarını aldı. Keys'leri ekrana yazdı. Bu da bizim anahtarlara erişme şeklimizde. Aynı şekilde Ekrana bu sefer S Z L K değişkeninin değerlerini yazdırmak istersem bu sefer de nokta values özelliğini kullanırım. F beşe basarak bunu da şu şekilde sadece değerleri listesini vermesini isteyebilirim. Buradaki keys ve values e, özelliklerini kullanmayı öğrendik. Ekrana nasıl basılacağını, nasıl listeleneceğini bu şekilde öğrenmiş olduk. Peki anahtar değer çiftlerinin bir listesini nasıl alabilirim? Bu da kolay. Bunun için şöyle bir yöntem var. Yine S Z L K'nin içerisine nokta koyduktan sonra bakın buradaki yöntemlerden bahsediyorum zaten sürekli. Az önce bahsettiğim şeyler de yine bunlarla alakalı. Items nesnesi, items e, fonksiyonunu seçiyorum. Items burada bana geriye içerideki itemleri döndürüyor. Yani nesneleri döndürüyor. Ve bunu bir değişkene atıp bunu da ekrana yazdırabiliyorum. Direkt de yazdırabilirdim. Bu şekilde değişkenimi ekrana bastırdığımda içerideki itemleri bu şekilde değer çiftlerini çifter çifter gösteriyor. Bakın bu farklı bir yöntem. Ekrana marka Toyota ile birlikte model Corolla ile birlikte şeklinde gösteriyor ve virgülü ayırarak parantez içine alarak basıyor. Bir de sözlük içerisinde arama yapmak için kullandığımız bazı yöntemler var. Bunlar tabii ki aradığımız kelimeyi eğer if yani if komutuyla arıyoruz. If diyerek eğer diyoruz. Örneğin model anahtar sözlüğü S Z L K içinde var mı diye şu şekilde sorabiliyorum. E, model in S Z L K dediğim zaman S Z L K değişkeninin içerisinde model anahtarı var mı demiş oluyorum. Eğer varsa buradaki komutlarımı çalıştırıyor benim. Ben buraya var şeklinde bilgi veriyorum. Çalıştırdım ve var şeklinde bilgimi aldım. Çünkü model içeride var. Model iki diyelim. Ya bir şey var mı? Yok. O yüzden hiçbir şey yazmayacaktır. Burayı çalıştırmayacaktır. Bunu da geçtik. Aynı şekilde değer çiftlerini güncellemeyi yani değerin içeriğini güncellemeyi görmüştük ama bunu güncellemenin bir yöntemi daha var. O da update'tir. Örneğin yukarıdaki veri türümüzü yine yazarak üzerindeki şu update özelliğini kullanıyorum. Nokta update dedikten sonra parantez içerisinde yazıp hangi değer çiftinin update edileceğini şu parantezler içerisinde, süslü parantezler içerisinde belirtiyorum. Örneğin ne marka ne olacak? İşte Toyota yerine markayı değiştirmek biraz saçma olur çünkü Corolla da değişecek. Modeli değiştirelim. Model yerine Corolla yerine Corsa yapalım. Saçma oldu. Corolla yerine aa, Toyota Avensis Yaris. Yaris koyalım. Ve update'imizi yaptıktan sonra yine ekrana sözlüğü basalım. Doğru çalıştırmış mıyız? Marka Toyota model Yaris şeklinde güncellendi. Update'i bu şekilde kullanabiliyorduk veya bir yöntem daha vardı. Onu başta anlattım zaten. O şekilde de update edebiliyorduk. Köşeli parantezler içerisinde anahtar sözcüğünü yazarak. Yeni bir eleman ekleyebiliyorduk. Bunu yine göstermiştim, yeni bir eleman eklemeyi. Bunu yine update ile yapabiliyoruz. Ee, update'te olmayan bir anahtar girerek örneğin işte renk demiştim. Rengi de bu şekilde girerek kırmızı olarak belirtebiliyorum. Bu sefer de renk bilgisini eklemiş oluyor. Eğer varsa update içerisindekini değiştiriyor, yoksa üzerine ekliyor buradaki gibi. Peki sözlükteki elemanları nasıl geri alıyoruz? Bu da kolay. Bunu da S Z L K isimli değişkenimizin sonuna nokta koyarak pop dedikten sonra neyi kaldıracağımızı belirtiyoruz. Tırnak içerisinde, parantezler içerisinde ve tırnak içerisinde hangi anahtar değer çiftini kaldıracağımızı. Burada modeli kaldırmak istiyorum ortalıktan. Ve yine şu print'i keşke silmesem daha iyi olurdu. Yazdıralım şöyle F beş ile yazdırdım ve gördüğünüz gibi değer çifti birlikte gitti. Yani sadece model gidip işte Corolla kısmı kalmadı. İkisini birlikte gönderdik. Çünkü anahtar değere bağlı, değer anahtara bağlı. Bunu da öğrendikten sonra pop item isimli bir e, özelliğimiz daha var. Bunu da hemen görelim. Pop item diyorum. Item bunun tabii ki Türkçesi. Pop item dedikten sonra ekranda bir neler olduğunu görmek için yine sözlük değişkenimizi kullanarak bakalım ne olmuş. Evet, birinci print ifademizde görüldüğü gibi iki tane değerimiz duruyor. Yani ne çıkmış? Model çıkmış. Modeli kaldırdığımız gözüküyor. İkincide ise, ikincisinde ise e, yıl bilgisi kaldırılmış. Yani sondan bir eleman kaldırılmış. Pop item da bu şekilde sondan bir elemanı ortadan kaldırıyor. Son eklenen elemanı ortadan kaldırıyor. Önemli olan özellik bu. Bu özellik unutmayın. Python üç nokta yediden önce herhangi bir elemanın kaldırılmasıydı. Ama Python üç nokta yediden sonraki versiyonlarda sıralı olarak en son eklenen elemanı kaldırmak için pop item isimli fonksiyon kullanılıyor. Bir silme yöntemimiz daha var. Bu da del. Şu şekilde del diyerek en başa geldim. Del komutunu kullanarak sözlük değişkenimi kullanıyorum. Sözlük değişkenimin içerisinde neyi sileceğimi belirtiyorum. Bu şekilde şöyle. Örneğin markayı sileceğim. Del diyerek markayı silip bu şekilde yok edebiliyorum. Yine aynı sonuca ulaştım. Bu da bir yöntem. Komple diziyi silmek istersem acaba ne olur? Sözlük isimli dictionary'yi silmek istersem ne olacak bakalım. Görüldüğü gibi burada böyle bir şeyin olmadığını, silindiğini yani belirtiyor. Komple uçurduk. S Z L K isimli değişkenimizi komple hafızadan uçurmuş olduk. Böylece de delete işlemini yaptık. Del ifadesi sözlüğü komple ortadan kaldırıyordu. Böyle bir ifade bellekte saklanmıyordu artık. Ama bir de clear isimli bir fonksiyonumuz var. Fonksiyonu da yine şöyle kullanalım. S Z L K nokta clear diyelim. Clear yapıp şöyle parantez açıp kapattıktan sonra şuradan, pardon, şunu bir durduralım önce. Çalıştırdık. Tekrar çalıştırıyoruz ve içini boşaltıyor. Sözlük isimli değişkenimiz yine dictionary türünde kalıyor fakat değerlere gidiyor. Clear bu işe yarıyor. Delete komple silmeye yarıyordu. Sözlük türündeki veri türümüzün içerisindeki elemanlara erişmek için bir döngü kullanmamız gerekiyor. İçerideki elemanları bir döngüden geçirmemiz gerekiyor. Bunun için de kullanacağımız sözcük for ifadesi. For'u bu şekilde yazarak kullanıyoruz. Bir döngü değişkeni ve in ifadesinden sonra Sözlüğümüzün değişken ismini kullanıyoruz. Ve for'dan sonra tabii ki iki nokta üst üste koyarak şu şekilde print şu parantez içerisinde S Z L K diyerek şöyle x'in değerini göstermek istiyorum. Buradaki sözlük ifadesinde x'e aktarılan şeyler buradaki key'ler olacaktı. Bu anahtarlar x'e aktarıldığı için bir sonraki aşamada ekrana bastırırken anahtarın içerisindeki değeri bastırmak için bu şekilde anahtarı parantezler içerisinde yazmam gerekiyor. O yüzden burada anahtarı temsil ettiği için x'i yazıyorum ve her seferinde değerlerini alacağım. F beşe bastım ve görüldüğü gibi değerler alındı. Eğer sadece x'i yazdırsaydım benim sadece anahtarları yazdırmış olacaktım. O da bu şekilde çıktı almamı sağlayacaktı. Bu yöntem teker teker elemanlara ve anahtarlara erişmemi sağlıyor. Ve bir yöntem de eğer bu şekilde erişmek yerine şunu da tercih edebilirsiniz. S Z L K dedikten sonra nokta values dediğimizde x'in içerisine direkt değerleri aktaracaktır. Bu sefer değerleri direkt yazacaktır. Ama values hata verdi. Çünkü values'u şu şekilde F beş ile yeniledim. Değerlerin teker teker alındığını gördüm. Bu da bir yine başka bir yöntem, kullanım şekli. Yine aynı şekilde values yerine keys dediğim zaman anahtarları ekrana bastırabiliyorum. X'in içerisinde bu sefer keys'leri atıyor. Keys'lere teker teker erişme imkanı sağlıyor for döngüsü içerisinde. Değer çiftini basabiliyorum. Yani hem hem value'yu hem e, keys'i, key'i basabiliyorum. E, bu şekilde kullanabiliyorum. Örneğin x ve y şeklinde şöyle değer çiftini yazıp şuraya da direkt değer çiftimi listeleyen şey neydi? Sözlük içerisindeki items'tı. Items'ı direkt şu şekilde yazarak x ve y'nin içerisine atılmasını sağlıyorum. Böylece ekrana bu şekilde basma imkanım oluyor ve bunlara erişme imkanım oluyor. İstersem x'i burada basarım. Şu şekilde bilgi veririm. Derim ki anahtar print değer şeklinde basabilirim. Farklı farklı yerlerde kullanabilirim. Görüldüğü gibi anahtar marka değer Toyota şeklinde bastı. Bunu tek satırda yapmak istersem ne yapar, ne yapıyordum? Buradan şurayı kopyalayıp virgülle ekleyebiliyorum. Böyle tek satırda anahtar değer çiftlerini şöyle göstermiş oldum. Ve sözlük kavramımız bu kadardı. Bundan sonraki aşamada sözlükle bu sözlük yapısını kullanarak bir uygulama oluşturacağız. Kullanıcılarımızı oluşturacağız. Kullanıcılarımızın kimlik bilgileri olacak. İşte telefon numaraları falan olacak ve bunu arayabileceğiz, silebileceğiz, kullanıcı ekleyebileceğiz. Bu gibi aksiyonlara giriş yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.